Hep sessizlikten bahsediyorsun mesela. O ne zaman insan sessiz kalmalı karşı tarafa karşı, ne zaman kendini ifade etmeli?
Evet.
Hani biraz önce de iletişim kurmalı dedik ya ama o öyle ince ayar bir şey ki biliyoruz.
Evet. Hem de nasıl? İlişkileri en çok yoran kavgalardır. Yani tartışmalardır. Bakın bir ilişki tartışmayı atlatabiliyorsa, sessizlik burada çok önemli tartışmalarda. Şu çok önemli. Gerginlik olduğunda bir taraf öfkelendiğinde 6 ay önce 8 ay önce olmuş olayları lütfen gündeme getirmeyin. Tartışma konusundan hiçbir şekilde uzaklaşmayın. Bu çok önemli. Aynı konuda kalın. Sen de bana işte 4 ay önce şunu yapmıştın.
Ya da
İşte sen de annemin önündeki masaya bilmem ne koymuştun falan, bunlar yok.
O zaman işin içinden çıkılmıyor, evet.
Bunlar yok. Çünkü iş büyüyor kartopu gibi. Ayrılıktan sonra, ayrılık sonrası sessizlik çok önemli. Bir süre. Hep söylüyorum bunu kadınlara, geri döndürmek istiyorsan bir ay 30 gün sessizlik lazım. Ya sessizlik, bir şey söyleyeceğim Nilüfer. Kadınlar için zor.
O kadar zor bir şey ki. İnanılmaz zor bir şey.
Ya ne istersen iste, bunu isteme diyorlar bana.
30 gün ya. <laughs> Nasıl geçer o 30 gün?
<laughs> Yani kadınların sessiz kalabilmesi gerçekten zor oluyor. Sabır yani. Erkekler biraz daha sabırlı bu konuda. Buradaki sessizlik, bakın kadının asaleti. Yani kadın hani diyor ya, ya ben aslında Adil Bey onun geri dönmesini istemiyorum. Burnunun sürtmesini istiyorum. Böyle bir şey var bakın. Birinci nokta budur. Sessiz kalmaktır. İkinci nokta, gireyim mi oraya kısaca?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü soranlar olabilir bununla alakalı. İkinci nokta, bir erkeği en çok yaralayacak şey, yani kötü bir ilişkiden sonra ona ders vermek istiyorsanız mutlu olduğunuzu görmesidir. Çünkü erkekte şu vardır yani, ya bensiz mutlu olamaz abi falan. O beni çok arar, döner bana falan. Şimdi aksi durumu görmesi lazım. Yani keyifli fotoğraflar paylaşın. Ya kıskandırma amaçlı demiyorum. Hani arkadaşlarınızla falan neşeli. Yani ben hayatıma devam ediyorum noktası. Bakın bu çok önemli. Bunu gösterdiğiniz zaman bir adam orada gerçekten ya bensiz nasıl mutlu olabilir ki diyor işte. Ve orada özlemeye başlıyor ve orada yeniden peşine düşmeye başlıyor.
Evet, iki tane önemli tüyo aldık. Bir, sessiz kalmak. İki de biz şu hatayı yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Ben de yapıyorum onu zaman zaman. Üzüldüğümüzde mesela üzgün şarkılar paylaşıyoruz.
Evet, ya da aforizmalar.
Evet, aynen öyle. Bunu yapmamak gerekiyor.
Yapmamak gerekiyor. Kesinlikle öyle.
Bir de o dönemlerde çok böyle akıl almak için arkadaş toplantıları da mı yapmamak lazım acaba Adil? Ne dersin?
Şöyle bir şey var. <laughs> Kesinlikle katılıyorum. Bana gelen mesajlarda vardır. Aslında ben sizin söylediklerinizi uyguluyorum ama kız arkadaşlarım bir akıl verdi, yaptım. <laughs> Şu anda toparlayamıyorum diye. Neden oluyor söyleyeyim. Bazı kadınların kötü ilişki deneyimleri oluyor. Gerçekten hani erkeklerle kötü deneyimleri olduktan sonra yanlarındaki arkadaşlarını da hani at kızım, hani mesaj at. <laughs> Söyle ona <laughs> işte Allah onun belasını versin falan diye mesajlar attırıp işi bozabiliyorlar. Onun için danışacağınız insanlar, ilişkinizle ilgili veya evlilikle ilgili danışacağınız insanların yabancı olması lazım.
Objektif olması lazım. Bir de yani mesela şu olabiliyor. Ben teyzelerime danışıyorum diyor kız mesela. Teyzeleriniz evli mi diyorum. Üçü de ikişer defa boşandı diyor. <laughs> Ya şimdi hani sürekli boşanma yaşamışlar. Objektif ve dışarıdan size karşı böyle objektif yorumlar yapabilecek insanlara danışmak lazım. Yoksa yanlış yönlendirmelerle biten ilişkiler var.
Evet, çok doğru.